Tabii ki. Ben Çağla Gedik, Samsunluyum. 19 Mayıs Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden 2016 yılında mezun oldum. Yaklaşık 6 yıldır Ayka Asansör firmasında çalışmaktayım. Aynı zamanda Makine Mühendisleri Odası Samsun Şubesi Yönetim Kurulu üyesiyim. Montaj ve bakım yapan bir asansör firmasında çalışmaktayım. Saha personeliyim. Asansörlerin son kontrollerini yapmaktayım. Aynı zamanda periyodik kontrolleri yapılacak olan asansörlere arkadaşlara eşlik etmekteyim. Bakım yapılan asansörlerin herhangi bir teknik sıkıntısı olduğunda onlara çözüm üretmek için arkadaşlarımla birlikte çalışmaktayım. Öncelikle şunu söylemeliyim. Geçmiş yıllara göre şu an kullandığımız asansörler daha güvenli sistemlere sahip. Bunun sebebi cezaların daha caydırıcı olması, yöneticilerin daha bilinçli olması, bakım firmalarının da bu konuda daha hassas davranması ve tabii ki gelişen teknolojiyle kullanılan malzemelerin de aynı şekilde daha kaliteli olması. Asansörlerde dikkat edilmesi gereken şeyler yılda bir yapılan periyodik kontrollerin düzenli olarak yaptırılması ve uygun etiket rengine taşınmasıdır. Eğer aylık bakımınızı da düzenli olarak bakım firmanıza yaptırıyorsanız herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. 4 çeşit etiketimiz var. Kırmızı, bu güvensiz olduğu anlamına geliyor. Sarı kusurlu, mavi hafif kusurlu, yeşil uygun demek. Eğer asansörünüz mavi ve yeşil etikette ise asansörünüzü kullanmaya bir sonraki periyodik kontrole kadar kullanmaya devam edebilirsiniz. Asansörlerin bakımları Bilim ve Teknoloji Bakanlığı'nın belirlediği yönetmelik gereğince ayda bir kere mutlaka yapılmalı. Bina sorumlusu hizmet yeterlilik belgesine sahip asansör firmasıyla mutlaka bakım sözleşmesi yapmalı. Bakım sözleşmesini yaptığı takdirde zaten bu hizmetten her ay faydalanacaktır. Bunlarla ilgili eğitimler veriliyor. Hizmet yeterlilik belgesine sahip olabilmek için bünyenizde bir mühendis bulundurmanız gerekiyor. Bu mühendisin de asansör teknik sorumlusu olması gerekiyor. Bu belgeyi odadan temin edebiliyoruz. Belli bir eğitim aldıktan sonra belgelendirilmiş oluyorsunuz. Bunu da aldığınız belgeyle birlikte asansör firmasında çalışabiliyorsunuz. Tabii ki her asansörün kendi kapasitesi vardır. 3 kişilik, 4 kişilik, 5 kişilik ama şu an eski asansörler daha çok küçük kabinlere sahip. Yeni asansörler yeni standarta uygun yapıldığı takdirde 10 kişilik, 8 kişilik bu şekilde asansörlerimiz mevcut. Eğer bunlar kendi kapasitesini aştığı takdirde çalışmaması gerekir. Aşırı yük sistemi devreye girer ve asansör hareket etmemeli. Bu standarta uygun yapılmalı. Eğer asansörünüz eski ise, yani günümüz standartlarına uygun değilse, ara katta kaldığınızda ya da herhangi bir arıza oluştuğunda bina yöneticisine ya da binada oturan herhangi birine kurtarma eğitimi verilmiştir mutlaka.
Ulaşabiliyorsanız tabii ki öncelikle bakım servisinize ulaşmanız gerekir. Eğer ulaşamıyorsanız bina yöneticinize verilen kurtarma talimatlarıyla sizi kurtarabilir. Kurtarma anahtarı talimatı imzalatıyoruz yöneticilerimize. Kesinlikle herhangi yetkisi olmayan kimse bu anahtarı kullanmamalı. Çünkü kazalar oluşabiliyor bu durumlarda. Biz bunu eğer asansörde kalma gibi bir durum olduysa firma olarak zaten en kısa sürede içeride kalan kişiyi hiçbir şekilde paniklemesine gerek kalmadan, yani gene başta söylediğim gibi periyodik kontrollerini yaptırıyorsanız, bakımınız varsa korkmanıza, tedirgin olmanıza gerek yok. Sizi kurtaracak olan kişiyi bekleyin asansörde sakin bir şekilde. Asansörümüzün alarm butonu var kabin içinde. Ona basabilirsiniz sesinizi duyurmak adına eğer telefonunuz çekmiyorsa. Telefonunuz mevcutsa, yani asansörün kendine ait bir telefon mevcutsa bunu kullanabilirsiniz. Tabii o esnada binada da birilerinin olması gerekiyor. Yeni standarta göre bu telefon yönlendirilen kişinin cebini arayabiliyor. Ama eski standartta böyle bir şey mevcut değil. O yüzden kabin içerisindeki alarm kullanılabilir. Telefonunuz çekiyorsa bakım servisinizi arayabilirsiniz ya da yöneticinize ulaşmalısınız. Sakin bir şekilde bekleyip kurtarılacaksınız. Ben buradan şunu söyleyebilirim. Asansör can güvenliği demek. Yani her gün kullandığımız bir taşıyıcı sistem, mekanik, elektronik, bina sorumlularının aynı zamanda bina sakinlerinin bu konuda daha bilinçli olmasını, kırmızı etiketli asansörlerin en kısa sürede kendilerini revize ettirmelerini, bir şekilde kullandırılmamaları, çünkü bina sorumlusu 2 ay içerisinde eğer bu eksiklikleri gidertmezse ilgili idare tarafından asansör mühürlenir. O 2 ay içerisinde herhangi bir ölümlü kaza olursa burada bina sorumlusunun da sorumluluğu çok fazla oluyor. Kimsenin kendini riske atmasına gerek yok. Gerekli olan tedbirleri alalım. Hem çalışan kurumlara yardımcı olalım, yöneticiler olarak, bakım firmaları olarak, A tipi muayene kuruluşlarına yardımcı olalım. Hem ilgili idarelere yardımcı olalım. Can güvenliğimiz önemli olduğu için bunlara dikkat edelim. Ben teşekkür ederim.